Soranlar sağ olsun. İyiyim hasim şimdi.
Bu yaş yaşadıklarından.
Yaşadıklarımdan bir şey anlamadım. Çektiklerimi biliyorum. Çektiklerimi biliyorum. Ee, iki sene sonra yüz yaşında olacağım. Kur'an okuyorum. Gözlerim pek rahat değil ama emek adı okuyorum.
Hmm.
Devam ediyorum.
Olsun.
Edelim kardeşim. Allah'a çok şükür olsun. Yaşadığımıza da büyük şükürler. Cenab-ı Allah'ım bu kadara ağaçları, yaprakları solduruyor, açtırıyor. Bizi de soldurur, kaybeder. E şimdi diyeyim sana ki seni kaç sene, senemi biliyorum. Allah'a şükür. Ramazan tuttu. Bu dairemde yalı yandan komşular çağırdık beni bravo ediyorlar. Ya tanım ne babaannem ha böyle kaç tane yadalak, yadalak hastasıydı da. Namazını hiç bırakmazdı. Orucunu hiç bırakmadı. Havle e, son etti. Ramazan bitti. O da son oldu. Ah büyüklerimiz var. E, var idi. Büyük görmedik. E, tanımadık. Kendi kendimize yetim olduk. Babamız yirmi yaşında askerliğe hazır oldu. Toprak oldu. yirmi yaştan beri o sene bu sene iki buçuk yaşındaydım. O zamandan bu zamana kadar ağlamalan bu zamana geldim. Aa, annem öldü. Ee, gene devam ettim. Yaylaya gittim. Çayır biçtim. Gene hazırlık yaptım. Kış hazırlığı. Geldim.
İdareye attım. Seneleri seneleri. O zaman altı tane gene inek baktım. Altı tane inek baktım gene. Çayır biçtim, araba yükledim. Ee, sonunda da dedi bana ya, doğru al tarafı ineceksin. Alıp bir sürü e, kaldı bağ üç tane, iki tane bir sürü alı doğru al tarafı ineceksin. Ben burada durmaya canım hiç sevmez.
Tamam. Ha bu Kur'an'ı kim öğretti sana?
Yok. Kur'an'ı ben, annem bizi ufak Kur'an'a verdi. Oku.
Hocanız kim idi?
Ha?
Hocanız kim idi?
Ha burada bir kırmızı sakallı Memişoğlu derdiler o İsmail abi tanıdın mı bilmiyorum.
Hı. Yok. Şimdi ben onu soracağımsa diyeceksin ki bu Kur'an'ı annem verdi bizi Memiş Havuz'a falan filan, tamam mı? Yeniden başlıyorum.
Ha.
Dur. Ee, bu Kur'an'ı size kim öğretti?
Sene ne oluyor? Yalan demeyeyim de. Ha, o verdi bizi, o öğretti. Ondan öğrendim. Allah'a çok şükür olsun, rahmet olsun canına. Allah devletimizi hiç başımızdan eksik etmesin. Allah'a dua ediyorum. Benim her ihtiyaçlarım devlettendir. Benim ihtiyaçlarım hep devlet karşılar. Yiyeceğimi, paramı hep devlet verir. Ee, hem danası, hem danası, hem danası. Razıyım, Allah'ım da razı olsun, Allah da başımızdan eksik etmesin. Onları tanıma tanımayırım. Bir tanesi Karasu'dandır, bir tanesi şehir yakınıdır. Ee, kocası etti terbiyesizlik, aldı yalın karısını. Şimdi buraya geliyorlar. Ben kirli çamaşır oluyor, e, makineye adaylar. Yürganım kirli oluyor, soku diyecekler. Öyle.
Teyzeciğim, Kur'an okuyorsun, dua yapabiliyor musun? Mesela Kur'an'dan sonra nasıl dua yaparız? Bir dua da bize yap. Devletimize yap, insanlarımıza yap, askerimize yap, polisimize yap.
Ben onları hep yaparım ama. Aydın Hoca. Kardeşim uzun boylu tutma beni.
Tamam.
He, uzun boylu tutma beni.
<laughs> Olsun. Yaparsan çok güzel. Allah razı olsun.
He, ya hepsini.
Her zaman yap o zaman.
He, ellerimize okurum, dua ederim, bağışlarım onlara.
Oo, çok güzel.
Ee, Daimam.
Çok güzel. Kaymakamlıktan geliyorlar değil mi? Yardım sana ediyorlar, ilgileniyorlar seninle.
Tabii.
Devlet var yani. Devlet sana yardım ediyor.
He.
Çok iyi, çok iyi. Peki böyle insanlar güzel mi olsun? Böyle bayramdır şimdi ya, bayram.
He.
E, barış olsun, kardeşlik olsun diyor musun yani? İnsanlar hep böyle.
Ben ben ne diyorsun?
Sen, canım bir şey diyeyim sana.
Sen ben ne diyorsun ha? Allah iyilerin bir gününü bin yıl etsin.
Amin, amin.
Allah Teala o di yaprağı toprağı kadara, koyunların sırtındaki yünlerin telleri kadara, ineklerin tüylerinin telleri kadar emir versin iyilerimize.
Aa, gel.
Allah razı olsun.
Anladın mı?
Bak duayı bu yapıyor demek ki teyzem.
Sen, sen ne diyorsun bu?
Çok,
Ben ha ıssızdan da böyle zikrederim ha böyle küne akşama kadar.
çok güzel. Ka- kardeşin değil mi kardeşin?
Anladın mı?
Benim kardeşim değil.
Değil mi? <laughs> Öyle şaka ediyorsun. Allah uzun ömürler versin size.
Allah Teala da sağ bir gününü bin yıl etsin, sırtını yere getirmesin. Bir uzanasın, binlerce bulasın.
Allah razı olsun.
Haydi.
El salla, el sallayın bize.
Ha.
El salla bize böyle teyze. Tamam teyzeciğim, hadi bakalım. Tamam.